Dünyada ilk dedim, ne diyeceğimi unuttum ya. Bastım düğmeye, bir şey anlatacaktım, unuttum ya. <laughs> Ne anlatayım ne? Ne anlatayım ya? Ha, dünyada ilk halifelik nedir? Şimdi arkadaşlar, halifeliği böyle ata binip deli dana gibi atla koşan, yırtık donla koşan falan filan böyle fakirler, şöyle böyle cihangir, fatih, Matih böyle gösteriyorlar arkadaşlar. Şimdi ayetlere baktığımız zaman ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Melekler de diyor ki biz seni tesbih ederken orada kan dökecek, bozgunculuk yapacak birini mi yaratacaksın? Ayetleri biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Ayrıca bunlar ayet değil, risaledir. Neyse detay, yani ayet mi risale yani karışık. Neyse onlar derin konular. Şimdi arkadaşlar, demek insan iblis olmadan önce kan döküp fesat çıkarıyormuş ama bilgiye sahip değilmiş insanlar. Yani anlatabildim mi? İşte Allah da ben halife yaratacağım diyor. İblis de melekler diyor ki biz seni tesbih yüceltiyoruz. İşte demek ki halifenin özelliği ne? Tesbih etmek ve Allah'ı yüceltmekmiş yani. Halifelerin özelliği Allah'ı tesbih etmek ve Allah'ı yüceltmektir. Önce anlaştık mı? Sonra gelelim bu meleklerin olaylarına. İşte melekler de Allah'a isyan etti, İblis de etti ama Allah iblisin peşini çekti falan böyle şeyler diyorlar. Şimdi arkadaşlar Allah fitneyi arkadaşlar hem Allah yapar hem şeytanlar yapar, cinler yapar. Allah'ın fitnesi denemek için, cinlerin, şeytanların fitnesi saptırmak içindir arkadaşlar, azdırmak içindir. İşte Allah da meleklere soracak hali yok yani, melekleri fitnelendirmiş, anlatabildim mi? Fitnelemiş yani. Melekler işte Orada isyan yok arkadaşlar. Aynı Meryem'in hani keşke olmasaydı, toprak olaydım da İsa'yı doğurmasaydım dediği gibi. Ve yani şimdi mesela bir adama sinirlendin. Sen öldüreceğim amına koyduğumun diyorsun. Gidiyorsun eve uyuyorsun. Veya bir karıya sövüyorsun amına koyayım diyorsun. Amına koymuyorsun yani. Gidip eve uyuyorsun. İşte yani böyle kalp ağızda kalmış yani ama kalbe inmemiş. Ama iblis kalbine değmiş. Anlatabildim mi yani? İblisi bunlar masum gibi gösteriyor işte. Melekler de soru sordu. Melekler de ilk başta şey yaptı. Kabahat iblise patladı arkadaşlar. Kalpleri bilen Allah'tır. Lanetleyebilen Allah'tır. Anlatabildim mi yani? Zaten Allah'ın meleklere soru sormasına da gerek yok. Yani mesela Süleyman da diyor bu senin fitnendir diyor, benim imtihanındır. Yani denemiş Allah, anlatabildim yani. Hem Allah dener hem cin, yani cin şeytanlarını eliyle de dener Allah ama kendi de direkt de deneyebilir. Yani kimseye ihtiyacı yoktur Allah'ın. Yani böyle halife dediğimiz gibi arkadaşlar, öyle anlatılan bir halife yok. Bunların anlattığı gibi halife yani Allah'ı tesbih eden, Allah'ı yücelten her insan halifedir. Peki Mehdi nedir? Mehdi gelecek mi? Tabii ki bu gelecek. Bunları daha sonra anlatırım. Diğer videomda anlatırım. Kendinize iyi bakınız.